Mertens, penaltı pozisyonu hakkında ne söylemek istersin?
Penaltı valla rakip ayağını koydu. Ayağını koyunca ben de böyle ona doğru ayağımı taktım yalandan. Hakem de yedi. <laughs> Evet, biraz penaltı yaratıcı bir karardı. Hakem bizi zor durumda bırakmak istemedi sanırım. Belki de rüyasında penaltıyı görmüş ve uyanınca unutmamak için hemen çaldı. Neyse, biz de hayır demedik. Sonuçta futbol bir tiyatro oyunu değil mi? Biraz dram, biraz komedi. Siz asıl penaltı atılırken Adana Demirsporlu futbolcuların suratındaki şaşkınlığı görseydiniz olayın vehametini daha iyi anlardınız. Ama galibiyet galibiyettir. Kimse bize haksız kazandınız diye madalya takmayacak. Şimdi bir sonraki maça odaklanalım. Belki orada da hakemimize küçük böyle ufak sürprizleri olabilir. Ne bileyim, kırmızı kart gibi, yine bir penaltı gibi. Bu tarz bir galibiyet almaktan dolayı yüzünüz kızarır mı diye sorarsanız hayır, kızarmaz. Maç sonu sevincimizden anlamışsınızdır zaten. Adana Demirspor'un sahadan çekilmesi milat olabilir diyenler kesinlikle yanılıyorlar. Bu akşam Avrupa'ya manşet oluruz. Gece tartışma programlarında bu pozisyon tartışılır.